Herkese merhaba arkadaşlar. DMR Kripto ekranlarına hoş geldiniz. Bitcoin şu anda 26.000 dolardan işlem görmekte. Hafta sonundayız ve piyasa yatay bir şekilde ilerlemeye devam ediyor. Ancak bu gece gerçekleşecek haftalık kapanış ve önümüzdeki hafta gerçekleşecek önemli gelişmelerle birlikte kripto para piyasasına tekrardan hareketlilik gelecektir. Bitcoin'le de ilgili önümüzdeki hafta gerçekleşmesini beklediğimiz bir iki senaryo var. Bu iki senaryoda Bitcoin'in fiyatı hangi seviyelere ulaşacak, hedef fiyat kaçtır? Bu fiyatlardan alım yapmak mantıklı olur mu? Tüm detaylara bu videoda birlikte bakıyor olacağız arkadaşlar. Lütfen videoyu sonuna kadar izleyin. Videoyu sonuna kadar dikkatli bir şekilde izleyenlerin ilerleyen haftalarda güzel pozisyonlar, karlı pozisyonlar yakalayabileceğine eminim. Şimdi vakit kaybetmeden videoya başlayalım ve beklentilerimizi konuşalım arkadaşlar. Öncelikle S&P 500'den bahsetmek istiyorum. S&P 500'ün Cuma günü kapanışı yine iyiydi arkadaşlar. Burada teknoloji hisselerinin yükselişte olduğunu görüyorsunuz. Sadece Nvidia tarafında bir satış baskısı oluştu. Nvidia zaten son dönemde çok güzel bir yükseliş yaşamıştı. Bu yükselişe, bu düzeltmede tabii ki normal karşılanabilir ama onun dışında Tesla olsun, Oracle olsun, Microsoft, Apple şeklinde gerçekten güzel yükselişler vardı. S&P 500'deki görünüm pozitif olarak devam ediyor arkadaşlar. Kripto para piyasasına baktığımızda herhangi bir hareketlilik yok. Piyasa hafta sonunda olduğumuz için nötr bir şekilde ilerliyor. Ancak bu gece gerçekleşecek haftalık kapanış ve yeni haftanın başlamasıyla birlikte tekrardan hareketlilik başlayacaktır arkadaşlar. Son dönemde zaten 32.000'e yapılan denemeden sonra Bitcoin ciddi bir düşüş yaşamış oldu ve şu anda da 26.000 desteğinde tutunduğumuzu görebiliyorsunuz arkadaşlar. Bu 26.000 desteği gerçekten çok önemli bir destek arkadaşlar. Buranın kaybedilmesi Bitcoin tarafındaki trendin belki aylarca daha negatife dönmesine sebep olabilir. Bu yüzden 26.000 bölgesinin 25-26.000 aralığının kesinlikle korunması gerekiyor. Burası zaten bir SR flip bölgesi. Yani geçmişte direnç olan bir seviyenin desteğe döndüğünü görmüş olduk. Geçmişte bakın burası 25-26 bin aralığı bir direnç noktasıydı. Bitcoin 15 binlerden başlatmış olduğu yükselişine soluksuz devam ediyordu. Ancak burada 25-26 bin direncine bir deneme yaptıktan sonra bu seviyeyi kıramadığı için ciddi bir düzeltme yaşamıştı ve 19 binlere kadar geri çekilmişti arkadaşlar. Tekrardan 19 binlerde likiditenin alınmasıyla gelen yükselişten sonra da ikinci bir düşüş yaşamıştık ve yine burada 25-26 bin desteğinde tutunmuştuk. Şu anda yaşanan düşüşte de tekrardan 25-26 bin aralığında tutunduğumuzu görüyorsunuz. Yani bu seviye gerçekten çok hacimli ve önemli bir seviye arkadaşlar. Bu seviyenin kaybedilmesi demek Bitcoin'in belki aylarca tekrardan 25-26 binlerin üzerine çıkamaması, 21 binlere, 20 binlere hatta 18 binlere kadar düşebileceği anlamına gelebilir arkadaşlar. Bu yüzden buradaki 25 bin 26 bin desteğinin korunması kesinlikle çok önemli arkadaşlar. 25 binin altında herhangi bir günlük kapanış kesinlikle görmemeliyiz. Eğer bir günlük kapanış görürsek zaten Buradaki destek noktası kırılmış olacaktır ve Bitcoin tarafında hızlı bir şekilde 24.000'lere, 23.000'lere, hemen akabinde ise 21-20 binlere kadar bir düşüşün söz konusu olabileceğini söyleyebilirim arkadaşlar. 25-26 bin dolar aralığı ayrıca on-chain tarafta da verileri kontrol ettiğimizde bir destek noktası olarak görünüyor arkadaşlar. Şu şekilde sizlere Swissblock tarafından yayınlanmış bir grafiği göstermek istiyorum. Burada on-chain hacimlerini ve normal trading hacimlerini göstermişler. Yani normal alım satımlardan elde edilen hacimleri göstermişler ve hacimleri grafik üzerine yerleştirdiğimizde burada en hacimli bölgeleri net bir şekilde görebiliyoruz arkadaşlar. Mesela geçmişte hacimli seviyelerden bir tanesi 29.000 bölgesiydi. Yani 30.000 civarları hacimliyken 29.000'de bir boşluk olduğunu görüyorsunuz burada. Yani 29.000'in zayıf olduğunu ve 29.000 eğer kaybedilirse hemen altında artık hızlı bir şekilde düşüşün yaşanabileceğini gösteriyor bu bizlere. O burada arkadaşlar geçmişte ilk denemede 29.000'de tutunmuştuk. İkinci ve üçüncü denemelerde de tutunduk ama en son denemede bakın 29.000'in altına sarktığımız için burada çok hızlı bir düşüş gerçekleşmiş oldu. Ve şu anda da benzer bir durum söz konusu. Burada 26.000 25.000 civarlarında bir hacim boşluğu olduğunu görüyorsunuz. Yani 26.000 seviyesi hacimli bir seviyeyken buradaki bölge kaybedildiği anda burada bir hacimsizlik var. Yani bu aralıkta herhangi bir hacim dönmediği için, alım satım olmadığı için bu seviyelerde artık bir boşluk oluşacak ve hızlı bir şekilde bir altta hacimin en yoğun olduğu seviyelerde tutunma ihtimalimiz yüksek. Burada hem on-chain tarafa baktığımızda hem de normal alım satımlardaki hacime baktığımızda yaklaşık 24.000 23.000 civarlarında bir hacim yoğunluğu söz konusu arkadaşlar. Hacimin tekrar zayıfladığı seviye ise 20.000 dolar. Yani burada 29.000'in kırılmasıyla birlikte hacimin tekrar zayıfladığı bir seviye olan, en son seviye olan 26.000'de tutunmuştuk. Şu anda da arkadaşlar eğer bu seviye kırılırsa hızlı bir şekilde ilk etapta 23.000 24.000 aralığına kadar düşüşün yaşanma ihtimali çok yüksek olur. Çünkü burası hacimin en yoğun olduğu seviye. Belki buralarda tutunabiliriz. Eğer 23-24 binlerde de tutunamazsak hacimin en zayıf olduğu halkaya bakmak gerekiyor. Bu da 20.000 dolar bölgesi. Bu düşüşün eğer 25-26 bin aralığını kaybedersek ilk etapta 23-24 binlere, hemen akabinde ise 20 binlere kadar devam etme ihtimali söz konusu olabilir. Lütfen bu ihtimali göz önünde bulunduralım. Olur da zaten burası kırılmazsa 25-26 binin üzerinde tutunmaya devam edersek elbette yukarı yönlü hareketler olabilir. Tekrardan şöyle 29-30 binleri deneyebiliriz. Bu söylemiş olduğum senaryo sadece 25 bin bölgesinin kırılımı ile geçerli olacaktır. Yani şu anda 25 bin kırılmadan kesinlikle 23 binleri 20 binleri beklemeye gerek yok. Ama 25 bin desteği kırılırsa şurada olduğu gibi mesela 29 bin kırılmadan herhangi bir düşüş yaşanmadı. 29 binde güzelce fiyat tutunuyordu ama 29 binin altına sarktığımız anda burada bir günlük kapanış gerçekleştiği anda hızlı bir şekilde düşüş başlamıştı. Şu anda da benzer bir senaryo söz konusu olabilir. 25.000'de tutunduğumuz sürece Herhangi bir düşüş beklentimiz olmayacak ama 25.000 desteği kaybedildiği anda en azından ilk etapta şöyle 23.500'lere kadar düşüşün hızla devam etmesini bekleyebiliriz arkadaşlar. Zaten likidasyonları kontrol ettiğimizde şu anda 23.500-24.000 civarlarında çok yüklü miktarda long likidasyonlarının da olduğunu görebiliyoruz arkadaşlar. Burada özellikle 23.500 kademesi tamamen sapsarı olmuş vaziyette ve şu anda son bir ayda açılmış pozisyonların oluşturduğu likidasyonlara baktığımızda en önemli seviye 23.500 olarak görünmekte. Yani 25.000 kaybedildiği anda hızla 23.500'lere kadar bir düşüş söz konusu olacaktır. 23.500'lerde tutunabilirsek çok güzel olur ama tutunamazsak bir alt destek olan 20.000 lira kadar düşüşün devam etme ihtimali söz konusu olabilir. Ama 23.500 uygun bir kademe olduğu için burası kesinlikle alım yapmak için en uygun seviyelerden bir tanesi arkadaşlar. Hem on-chain tarafta hem de likidasyonların yoğun olduğu önemli bir seviye olması itibariyle 23.500'den alım yapmak uygun olacaktır diye söyleyebilirim. Kısa vadeli likidasyonlara şu anda bakmaya gerek yok. Çünkü piyasa yatay ilerlediği için, hacimsiz olduğu için kısa vadeli likidasyonlara şu anda bakmak faydalı olmaz arkadaşlar. Kingfisher üzerinden spot CVD'leri kontrol ettiğimizde ise CVD'lerde herhangi bir hareketlilik yok arkadaşlar. Özellikle Binance tarafında CVD'lerimiz düşüşte. Ortalama bazlı baktığımızda da yine bir CVD düşüklüğü söz konusu. Coinbase tarafı şu anda biraz iştahlı davranıyor. Coinbase tarafında bir artış söz konusu ama ondalık bazda, yüzdelik bazda baktığımızda Coinbase'in gerçekten marketteki ağırlığı çok yüksek değil arkadaşlar. Binance'in ağırlığı yüzdelik bazda baktığımızda çok daha fazla. Yani Binance tarafında şu anda yaklaşık 1 milyar dolarlık bir çıkış varken Coinbase tarafında 250 milyon dolarlık bir giriş var. Tabii ki bu da bunu absorbe edebiliyor rahatlıkla. Yani Binance'i veya direkt burada en üstte görmüş olduğumuz Spot CVD ortalamasına bakmak daha faydalı olacaktır. Ortalama bazlı baktığımızda Spot CVD'ler halen düşmeye devam ediyor. CVD'lerin düşmeye devam etmesi de burada şu anda 25.000-26.000 aralığında henüz mal toplamanın, yani alım yapmanın başlamadığını bizlere gösteriyor. Burada alım yapmaya başlarsa yatırımcılar elbette spot CVD'lerimiz artacaktır ve bunu gördüğümüz anda artık 25-26 bin aralığından yukarı yönlü bir dönüşün sinyalini almış oluruz arkadaşlar. Tabii ki bunun için öncelikle spot CVD'lerimizin artması gerekiyor. Şu anda vadeli taraftan da zaten çok ciddi bir iştah yok. Özellikle hafta sonunda olduğumuz için open interest'lerde düşük seyrediyor. Spot hacimler yine aynı şekilde düşük seyrediyor arkadaşlar. Yani kısa vadede 25.000 desteğinin korunması oldukça önemli. Bu seviye kaybedildiği anda çok daha negatif bir senaryo ile karşı karşıya kalabiliriz. Ama daha uzun, geniş perspektiften büyük resme baktığımızda uzun vadeli olarak şu anda halving'e yaklaştığımızı söyleyebilirim. Burada Pantera Capital tarafından yayınlanmış bir halving grafiği mevcut arkadaşlar. Bu grafiği de ayrıca göstermek istiyorum. Burada halving'in şu anda Nisan-Mayıs aylarında gerçekleşmesi planlanıyor arkadaşlar. Tabii ki bu tarihler değişkenlik gösterebilir ve Pantera Capital'in tahmini de Halving'e yaklaştığımızda, yani halving tarihinde Bitcoin'in 35.000 dolarlara ulaşabileceği, daha sonrasında da yaklaşık 4 katlık bir rally yaşayarak 150.000 dolarlara kadar ulaşabileceğini düşünüyorlar. Yani 2025'ten sonra 2024'te halving gerçekleştikten yaklaşık 480 gün sonra Bitcoin'in 150.000 dolarlı fiyatlara ulaşabileceğini söylüyorlar. Burada da geçmiş performanslarını gördüğümüzde esasında Bitcoin'in halving öncesinde de halving'e kadar yaklaşık 3 katlık 4 katlık bir büyüme kat ettiği görülebiliyor arkadaşlar. Şu anda da halving'e 477 gün kala bir yükseliş başladı ve bu yükselişin yaklaşık 2.3 katlık bir yükseliş olabileceğini ve Bitcoin'in halving öncesinde 35.000 dolarlara kadar yükselebileceğini, halving'den sonra da yaklaşık 4 katlık bir büyümeyle 150.000 dolarlara kadar yükselebileceğini düşünüyorlar. Pantera Capital'in bu şekilde de bir tahmini var arkadaşlar. Eğer uzun vadeli, ya biz şu anda alım yapalım, altcoin alımları yapalım, Bitcoin alımı yapalım ve uzun vadeli bekleyelim diye söyleyebilirseniz 2024-2025 yılları, hatta 2024 değil de 2025'i takip etmek daha mantıklı olacaktır arkadaşlar. 2025'ten sonra muhtemelen Bitcoin tarafında halving gerçekleştikten sonra yine güzel bir büyümeyle karşılaşabiliriz. Önceki verilere bakarak bir kıyaslama yaptığımızda bunu görebiliyoruz. Tabii ki önceki verilerde Bitcoin'in yükselmesi şu anda da halving'den önce veya halving'den sonra yükseleceğinin garantisini vermez arkadaşlar. Bunu da yine bir parantez açarak söylemek istiyorum. Çünkü geçmişte böyle oldu diye şu anda da benzer bir şeyin olacağının bir garantisi yok. Ama halving bir beklentidir. Bir beklenti olduğu için de beklentinin önceden fiyatlandığını görebiliriz arkadaşlar. Yani halving'e daha yaklaşmadan hem Bitcoin tarafında hem altcoin'lerde tabii ki hareketlilikler olabilir. Şu anda kısa vadede 25.000 desteğimiz korunduğu sürece burada spot CVD'lerin de artışını görürsek yukarı yönlü 28-29 binlere kadar bir hareket görebiliriz. Ama onun dışında burada spot CVD artışı görmezsek, alımların olduğunu görmezsek ve bu seviye kaybedilirse hızlı bir şekilde ilk etapta 23.500'lere kadar, 23.500'de de tutunamaz isek 21.000 20.000 aralığına kadar bir düşüş beklentimiz olacak arkadaşlar. Bunu tabii ki ne belirleyecek? 25.000'in korunup korunmayacağı belirleyecek. 25.000 seviyesini dikkatli bir şekilde takip edeceğiz. Bu videoda sizlerle birlikte Bitcoin'deki destek ve direnç noktalarından hedef fiyatlara kadar tüm detayları birlikte inceledik. Hiçbir şekilde yatırım tavsiyesi vermeden videomuzu tamamladık. Güncel Bitcoin analizi bu şekildeydi. İzlediğiniz için teşekkür ederim.
Preview.